Bir kahve de bize abimize bağlayın. Kardeşim benim her yerde bakar bana ya. Düz, düz seninki gibi.
Neyse uçak da kaçtı, uçak mı olmazsa ya.
Antalya'ya gidelim Özgür.
Göreceksin bak.
İstanbul'u iptal et.
İnşallah.
Bir kahve de bize abimize bağlayın. Kardeşim benim her yerde bakar bana ya. Düz, düz seninki gibi.
Neyse uçak da kaçtı, uçak mı olmazsa ya.
Antalya'ya gidelim Özgür.
Göreceksin bak.
İstanbul'u iptal et.
İnşallah.
Bir kahve de bize abimize bağlayın. Kardeşim benim her yerde bakar bana ya. Düz, düz seninki gibi.
Neyse uçak da kaçtı, uçak mı olmazsa ya.
Antalya'ya gidelim Özgür.
Göreceksin bak.
İstanbul'u iptal et.
İnşallah.
Bir kahve de bize abimize bağlayın. Kardeşim benim her yerde bakar bana ya. Düz, düz seninki gibi.
Neyse uçak da kaçtı, uçak mı olmazsa ya.
Antalya'ya gidelim Özgür.
Göreceksin bak.
İstanbul'u iptal et.
İnşallah.